Arkadaşlar merhaba, videomuzun konusu unless ve if olacak. Unless ile if'in karşılaştırması olacak. Ve bu video ile beraber de if konularımızın, if konu serimizin son videosunu çekmiş olacağız ve if dosyasını kapatmış olacağız. Şimdi if and unless are conditional conjunctions, yani if de unless de şart cümlelerini birbirine bağlayan bağlaçlardır arkadaşlar. Peki ikisinin arasındaki fark nedir? Şudur arkadaşlar. Unless eşittir if not. Yani unless, if ve not'ı, olumsuz if'i bir arada kullandığınız zaman if ile not'ı, o zaman unless'in verdiği anlamı vermiş oluyorsunuz. Unless eşittir if not, unless medikçe madıkça demektir. Şimdi ilk örnek cümlemize bir bakalım arkadaşlar. If you study, eğer çalışırsan, you will pass your exam. Biz ne demiştik? If bir bağlaçtı ve iki cümleciyi birbirine bağlayıp bütün bir cümle haline getiriyordu. Cümlecikler şunlar: sen ders çalışırsın, you will pass your exam, sınavını geçersin. If you study, eğer ders çalışırsan, you will pass your exam. Şart bağlacıydı if. If ortaya da gelebiliyordu. Cümlecikler yer değiştirebiliyordu. Yeter ki şart koşan cümleciğin başına if'i koyun. You will pass your exam if you study. Eğer çalışırsan sınavını geçersin. İki cümlenin de çevirisi Türkçe'ye aynıdır demiştik. Peki şimdi bir de şuna bakalım arkadaşlar. If you do not study, eğer ders çalışmazsan, you won't pass your exam. Sınavını geçemezsin. Şimdi burada if şart cümleciğini olumsuz tarzda oluşturduk. Ha, do ile not'ı birleştirip don't diye de yazabiliyoruz. If you don't study, eğer ders çalışmazsan ne yapamazsın? You won't pass your exam, sınavını geçemezsin. İşte bu cümleyle, yani if you don't study you won't pass your exam cümlesiyle, ders çalışmazsan sınavını geçemezsin cümlesiyle şu cümle eş anlamlıdır arkadaşlar. Unless you study you won't pass your exam. Ders çalış, eğer ders çalışmazsan eşittir ders çalışmadıkça. Unless you study you won't pass your exam. Ne demiştik? Unless eşittir if ve not demiştik. İşte iki cümle birbirine eşdeğer. Ve unless de tıpkı if gibi iki cümlenin arasına girebilir arkadaşlar. Çevirisi de Türkçe'ye iki türlü de aynı olur. Unless başta da sonda da olsa. You won't pass your exam unless you study. Ders çalışmadıkça sınavını geçemezsin diyoruz. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar örneklerimizi de yapalım konuyu pekiştirmek açısından. Bakıyorum burada ne var? Burada işte verilen cümleyi mesela if ile verilmişse unless ile, unless ile verilmişse if ile aktarma var. If we don't leave now, eğer şimdi ayrılmazsak we will miss the plane.
Ne yaparız? Uçağı kaçırırız. O zaman ben bu if ve don't'la birlikte verdiğim anlamı sadece unless'te verdiğim için arkadaşlar fiili olumlu tarzda kullanacağım. Unless'in arkasında not olmaz. Çünkü olumsuzluk not ifadesi unless'in bakın şu gördüğünüz un kısmında zaten mevcuttur. Dolayısıyla unless you leave now, sen şu an ayrılmadıkça, unless you leave now, ne diyorum arkadaşlar? Ee, you değil tabii, öznemiz we'ydi. Onu hemen değiştiriyorum, düzeltiyorum. Unless we leave now. Geri kalan cümlenin zaten aynıdır. We will miss the plane. Miss the plane. Evet. E, ayrılmadıkça, çıkmadıkça şu an biz ne yaparız? Uçağı kaçırırız ya da kaçıracağız diyebiliriz. E, bundan sonraki cümlelerde arkadaşlar cümlenin diğer yarılarını yazmayacağım. Videonun süresi gereksiz uzamasın diye e, siz de böyle video başında e, yazmamı ağır ağır bekleme, bekletmemek için beklemeyesiniz diye. I will give you a present, sana bir hediye vereceğim. If you get good marks. Eğer e, ne diyor? İyi notlar alırsan. Şimdi bunu ben nasıl ifade edebilirim unless'te? Eğer iyi notlar almazsan ben sana hediye vermem. Şimdi bazen de tabii cümlenin diğer kısmının değişmesi gerekir arkadaşlar. Ben e, iyi not alırsan sana hediye vereceğim diyorsa o zaman bunun unless'le kuruluşu sen iyi not almadıkça hediye vermeyeceğim olur. O zaman cümlenin ikinci kısmını da değiştirmemiz gerekir. Unless you get good marks, you get good marks, sen iyi notlar almadıkça virgülümü atıyorum. I won't, ikinci kısmı tabii olumsuz yapmam gerekecek. I won't give you a present, sana hediye vermeyeceğim. Peki geçiyorum diğer present'a, şunu da düzgün yazayım. Üçüncü cümleye geçiyorum. Şunları da görebilirsiniz diye ben bir ayırayım arkadaşlar. Rahat olsun diye algılamak. Evet. Hatta peşin peşin şunu da ayırayım. Our gardener won't cut the grass if it rains tomorrow. Bahçıvanımız çimleri biçmeyecek eğer yağmur yağar, yağarsa. Ee, bakıyorum arkadaşlar. Unless it rains tomorrow. Unless it rains. Ne diyeceğim ben? Yağmur e, yağmazsa diyeceğim. Çimleri biçecek diyeceğim o zaman. Cümlenin diğer kısmını ne yapmam gerekiyor? Değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Unless it rains, our gardener, our gardener cut, e, will cut the grass. Tabi olumlu yapacağım. Will cut the grass tomorrow.
Evet, yağmur yağmadıkça bahçıvanımız yarın çimleri biçecek. Bu neye denk oldu? Ee, eğer yağmur yağarsa çimleri biçmeyecek cümlesiyle denk oldu. Ve dördüncü cümleye geçiyorum. If we do the homework, eğer ödevi yaparsak our teacher will be pleased. Öğretmenimiz memnun olacak. Eh, ödevimizi yapmazsak öğretmenimiz memnun olmaz. Ben demin e, şunu dedim arkadaşlar. Başlarken cümleye if clause'un başka tipini aklım gitti. O yüzden öyle dedim. Orada da bir anlam kargaşası yaşanmasın, kafanız karışmasın, cümlenin diğer yarısını yazmayacağım dedim ama doğru, bunlar unless'li cümleler. Zaten cümlenin diğer yarısı otomatikman değişecek. If we do the homework, eğer ödevimizi yaparsak our teacher will be pleased. Öğretmenimiz memnun olacak. E ben buraya unless koyuyorsam ödevimizi yapmadıkça öğretmenimiz memnun olmayacak diye diğer tarafın olumsuza dönmesi lazım. Unless we do our homework, our homework, our teacher, öğretmenimiz, olumsuza dönüştüreceğim tabii burayı. Won't be pleased, öğretmenimiz memnun olmayacak. Won't be pleased. Evet arkadaşlar, geçiyorum alta. Unless you hurry, sen acele etmedikçe you won't arrive on time, zamanında varamayacaksın. E, unless'te verdiğim anlamı if ve not'la verebiliyordum. O yüzden if you don't hurry, eğer sen acele etmezsen you won't, e, bakayım. Ha, bazen de tabii değişmemesi gerekiyor burada olduğu gibi. Unless you hurry, if you don't hurry, you won't arrive on time. Evet, burada da değişmeyecek mesela arkadaşlar. You won't arrive, ama gene de yazayım, on time, acele etmedikçe vaktinde varamayacaksın. Unless it rains, yağmur yağmadıkça we will go camping. Biz ne yapacağız? Kampa gideceğiz. Bu ne demektir? Eğer yağmur yağarsa bu sefer cümlenin ikinci yarısı değişecek. Kampa gitmeyeceğiz. Ee, if it rains, if it rains, evet, we won't go camping. Diğer cümleye bakıyorum. yediye bakıyorum. Ee, pardon, şöyle düzelteyim. Yanlış yerden ayırdım. Evet. If their friends don't have a spare room, eğer onların arkadaşlarının fazla bir odası olmazsa they will stay in a hotel. Yani onların kalabileceği fazla bir otel olmazsa onlar otelde kalacaklar. Fazla bir oda olmazsa. Unless, e, burada ne var? If ve not var. Ben şimdi unless ve olumlu cümleyle devam edeceğim. Unless their friends have, unless their friends, evet, şöyle güzel hızlı yazmaya çalışınca da böyle oluyor. Have a spare room, have a spare room, Evet. They will stay in a hotel. Burada mesela ne olacak? Burada cümlenin diğer yarısı değişmeyecek. They will stay in a hotel. Anlama bakacağız arkadaşlar. In a hotel. Evet, şurayı da şöyle düzelteyim. Peki. Unless their friends have a spare room, they will stay in a hotel. Doğrudur. sekize bakıyorum. I will forget to post the letter if you don't remind me. Eğer bana hatırlatmazsan ben mektubu postalamayı unuturum, unutacağım. Dolayısıyla un, burada ne vardı? Ee, evet, unless ve not, if ve not'ın olduğu yere ben unless ve olumluyla bağlayacağım. Şimdi burada if ortada ama ben unless'i unless'le yaparken başa alıyorum bağlacı olabilir. Bunu söylemiştik. If içinde unless içinde zaten ortada başta olma durumu olabilir. Yeter ki siz şart cümlesini doğru yere bağlayın. Burada şart cümlesinde ne yazıyor? Sen bana hatırlatmazsan. O zaman ben unless'in arkasına bu cümleciyi alacağım arkadaşlar. Unless you remind me. Ve olumlu tarzda kuracağım. Çünkü unless zaten olumsuz. Unless you remind me, I will forget to, evet, post the letter. Güzel. Unless you remind me, I will forget to post the letter. Ee, ve arkadaşlar dokuza bakın. If you don't exercise, you will get fat. Eğer egzersiz yapmazsan ne olur? Şişmanlarsın diyor. Egzersiz yapmadıkça unless you do exercise. Çünkü unless'in olumsuzluğu gene söylüyorum içinde. Unless you do exercise, you will get fat. Onuncuya bakıyorum ve bunu da bitireceğim. Çünkü başka bir çeşit daha var. Videonun süresinin çok uzun olmasını istemiyorum. Altta öbür çeşit soruyla da tanıştıracağım size. Unless she books the tickets, o biletleri rezerve ettirmedikçe she won't go to concert. Ne yapmayacak? Gidemeyecek konsere, gitmeyecek. Eh, unless'te verdiğim anlamı burada if ve not'la vereceğim. If she doesn't diyeceğim. Çünkü simple present tense yapıyoruz. If she doesn't, evet, book the tickets, the tickets, the tickets, evet, she won't go to concert. Cümlenin diğer yarısını değiştirmeye gerek yok. She won't go to the concert. Peki. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir soru tipimiz var. Yani buraya unless mi gelsin? Yani sınavlarda en çok bu iki tip soruluyor çünkü. Yoksa if mi gelsin? Tabii bunu tamamen anlamdan yakalamaya çalışacağım. Şimdi ikinci cümlede ne diyor? I will be unable to do it. Ben onu yapamayacağım. Birinci kısımda ne var? Sen bana yardım etmek. O zaman ben şunu anlıyorum. Sen bana yardım etmezsen ben bunu yapamayacağım. Dolayısıyla burada ne olması gerekir? Unless olması gerekir. Sen bana yardım etmedikçe yapamayacağım.
Burada temel cümlede ne var? I'll tell him the whole truth. Ben ona bütün gerçeği söyleyeceğim. I meet him. Ha, şimdi ben onunla karşılaşmak. Şimdi burada şunu anlıyorum tabii. Eğer onu görürsem ona bütün gerçeği söyleyeceğim. O yüzden burada unless yapmaya gerek yok. Burada olumlu bir durum söz konusu cümle yapısı açısından. If I meet him, onunla karşılaşırsam I'll tell him the whole truth. Buraya bakıyorum. You won't get well. Sen iyileşmeyeceksin. You stop smoking. Sigarayı bırakmak. E şimdi bırakırsan iyileşirsin. Bırakmazsan iyileşmezsin. Dolayısıyla buraya neyi getirmem lazım? Unless'i getirmem lazım. Unless you stop smoking. Diğerine bakıyorum. You exercise regularly. Sen düzenli egzersiz yapmak. You won't be able to lose some weight. E yani düzenli egzersiz, şurada temel cümle ne dediği çok önemli. Kilo veremeyeceksin. Şimdi düzenli egzersiz yaparsan verirsin. Yapmazsan veremezsin. Dolayısıyla buraya neyi almam lazım? Unless'i almam lazım. Düzenli egzersiz yapmadıkça kilo veremezsin, veremeyeceksin. You exercise regularly, you will lose some weight. Burada ne diyor temel cümle? E, ne yaparsın? Biraz kilo verirsin. Peki kiloyu nasıl verirsin? Egzersizi düzenli yaparsan o zaman burada ne olması gerekiyor? If olması gerekiyor. Eğer yaparsan kilo verirsin. The teacher will be furious. Öğretmen çileden çıkacak, sinirlenecek diyor. You don't, e, şurada fiil unutulmuş burada, onu koruyayım. You don't do the homework. Ödevi yapmazsan. Dolayısıyla <clears throat> pardon, the teacher will be furious. Yapmazsan öğretmen kızar. Benim buraya neyi almam lazım? Unless'i almam lazım. Ee, pardon, e, unless'i almayacağım tabii, burada don't var. Dolayısıyla if'i alacağım. Çünkü orada not var. If you don't do the homework. Eğer ödevi yapmazsan. yediye bakıyorum. You can't go on vacation. Tatile gidemezsin. You don't save some money. Gene temel cümlede ne var? Para biriktirmemek var. Yani olumsuzluk var. E, eğer para biriktirmezsen gidemezsin. Burada da ne olması gerekiyor? If olması gerekiyor. If you don't save some money. E, şu soruları da yapayım arkadaşlar ve öyle bitireyim. You will feel cold. Sen diyor üşüyeceksin. You wear a warm jacket. E, sıcak tutan bir ceket giymek, yani kalın bir ceket giymek anlamında. E, bunu giymezsen eğer ne yaparsın? E, üşürsün. Dolayısıyla ben buraya neyi alacağım? Unless'i alacağım. Unless'i yazacağım. Unless you wear a warm jacket. We will arrive on time. Biz zamanında varacağız. We hurry. Şimdi acele edersek zamanında varırız. Yani acele etmezsek geç kalma durumu olabilir. Dolayısıyla if we hurry, eğer acele edersek zamanında varırız. On time zamanında demek. Don't call me, beni arama. It is an emergency, acil bir durumsa. Yani neyi anlıyoruz biz buradan? Ee, acil bir durum olmadıkça beni arama. O zaman buraya gelmesi gereken olumsuz yapması açısından unless olacak. Unless it is an emergency, acil bir durum olmadıkça beni arama.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, videolarımızın devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.